Herkese selamlar. Daha önce Instagram'da paylaştığım bir 5 baharatlı ve kremalı tavuk tarifim vardı. O zaman paylaştığımda birkaç kişi sormuştu tarifini. O zamandan beri aslında bu videoyu çekmek aklımda. Bugün konfor yemekleri çekiyoruz. Benim favori konfor yemeklerimden biridir kendisi. Hem çok pratik hem de inanılmaz lezzetli. Hemen hemen böyle 10-15 dakikada hızlıca pişirip sofraya götürebileceğiniz bir tarif. Lafı fazlasıyla uzatmadan hemen tarife başlıyorum. Şimdi ocağımın altını yaktım. Elimde böyle tavuk filetolar var. Çok ince değil, çok fazla kalın da değil. Hemen hemen bir parmak kalınlığında böyle çok ince olmayan tavuk filetolar. İşe ilk önce tavada her iki yüzeyinde güzelce ızgara ederek başlayacağım. Şimdi tavamın altını açtım. Buraya biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Yüksek ateşte pişireceğim çünkü her iki tarafında mühürlenmesini istiyorum tavukların. Şimdi tavuklarım burada çok güzel bir şekilde ızgara oldular. Yüksek ateşte her iki taraflarında güzelce pişirdim. Şimdi iki tane soğanım var. Şöyle küçük arpacık soğanlardan kırmızı. İsterseniz büyük bir tane soğan da, beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Bunları böyle piyazlık şekilde doğrayacağım. Böyle çok küçük ve inanılmaz ince doğramıyorum. Rastgele doğruyorum böyle. Sanki salataya koyacakmış gibi. Şimdi doğramış olduğum soğanları sotelemek için az önce tavaya, yani tavukları pişirdiğim tavaya alacağım. Buraya şimdi bolca zeytinyağı koyuyorum. Hatta elimde şöyle biraz biberiyeli zeytinyağı var. Ondan da ilave edeceğim. Hemen hemen şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar onu da koydum. Şimdi bu yağa soğanlarımı bırakıyorum. Güzelce soteleyeceğim.
Şimdi soğanlarım güzelce karamelize oldu. Bu karamelize olmuş soğanlarımın üstüne bu tavukları teker teker tavanın içine diziyorum. Şöyle güzelce dizdim. Bu tavukların dinlenirken içinde bıraktığı bu lezzetli suyu da dahil edeceğim. Şimdi başlıyorum lezzet katmanlarını oluşturmaya. Her şeye tabii ki ilk önce tuzla başlayacağım. Ve karabiberle. Hatırlarsanız 5 baharat demiştik. 5 baharatın ilkiyle başlayacağım şimdi. Elimde çok güzel kişnişlerim var, kişniş tohumu. Bu kişniş tohumlarını bir havana aldım. Güzelce dövüyorum. Şimdi bu dövdüğüm kişnişleri ekleyeceğim. Gayet güzel. Sonra burada füme paprikam var. Güzelce ondan gezdiriyorum. Tatlı toz kırmızı biberim var. Ondan gezdiriyorum bolca. Kimyonum var. Ve son olarak da diğer baharatlardan bir tık daha fazla eklemeyi düşünüyorum bunu. Köri tozum var. Bolca köri tozu ekliyorum. Altını yüksek ateşe aldım şimdi. Bolca krema ekliyorum. Üstüne böyle bolca taze soğan ve yeşillik serpiyorum. Fırına patatesler atmıştım. Bu patateslerle birlikte servis etmeye bayılıyorum ben bu tavuğu. Şöyle.
Happy topu bu. Tamamdır. Bugün konfor yemeklerimden, favorilerimden biri olan 5 baharatlı tavuğu yaptım. Hepinize afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz lütfen bu tavuk tarifini deneyin. Ve videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.